Bu iş yaparak para kazanabilirsiniz. Ölüm döşeğinde olayım, yayın açmazsam para alamam. Yapabildiğiniz videoları, çekebildiğiniz en iyi kalitedeki videoları çekin. Şu anda otururken bana para geliyor mu? Evet, şu an videolarım izlenirken para geliyor şu anda. Benim zaten YouTube'a asıl başlama sebebim insanlar. Benim hala dışarıda bir utangaçlığım var. Doch ismi nereden geliyor? Doch ismi League of Legends oyununda dodge'lamak diye bir terim var. Skill'lerden kaçmak, gelen yeteneklerden kaçmak. Yetenekleri dodge'lamış oluyorsun. Ama bunu sürekli arka arkaya söyledim. Dodge, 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 dodge oldu. D O Ç oluyor. Yani dodge. Ağızdan böyle çıkıyor. Biraz sade olduğu için nickname tarafında böyle İngilizce kelimelerde C H ile biter ya sonu. Dodge olsun dedim. Ama Almanca bir kelimeymiş kendisi. Hala ne anlama geldi? Ancak anlamına geliyor dediler. Yani çünkü ancak gibi anlama geliyorlar dedi. Nasıl okunuyor dedik. Doch dediler. Dedim Doch da daha sade duruyor aslında. Doch olabilir diye düşündüm. Doch diye kaldı. P C P U B G çıkmıştı o zamanlar. Çok iyi bir bilgisayar sistemim yoktu. Yayıncıları izliyordum o aralar. İyi bir bilgisayar sistemim olamadığı için de oynayamıyordum oyunu. Sadece böyle yayıncıları izlemekle kalıyordum. Eğleniyordum da, izlerken de keyif alıyordum. Kaç yaşındaydım o aralar? on yedi, on sekiz. Daha sonrasında rahmetli dedem liseyi bitirme ödülü olaraktan o yılın en iyi cihazı iPhone yedi Plus almıştı bana. O aralarda dershaneye gidiyordum. Dershanede de mezuna bırakmıştım. Derslerime odaklanabilmek için bilgisayar sistemimi kaldırmak zorunda kaldım. Kendimi mecbur hissettim buna. Daha sonrasında artık bunaldım. Lan P U B G Mobile telefona geliyor. Elimdeki cihaza bakıyorum. En iyi cihaz. Desteklemesi lazım. Baktım destekliyor. Şimdi Çin sunucusu olduğu için, Çin olduğu için oyun global olarak bilinmiyor tam olarak. Ama herkes biliyor P U B G Mobile'e geliyor diye. İndirdik, oynadık falan filan, kendimizi Çin sunucusunda daha globale çıkmamışken geliştirmeye başladık böyle. O aralarda Facebook grupları ortaya çıktı. Yeni bir oyun çıksın, herkes şey yapar. A oyunu, A Türkiye, bir de Türk bayrağı olur. Girdik oraya, yazdım ki oyun oynayacak var mı? Şu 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 ismim bu, ekleyin yazdım. Bizim Kaos ekibimiz var. En eskisinden. Cihan abi var, işte Amigo var, Gazi var, bizim takım arkadaşlarımız. Onlarla birlikte P U B G Mobile oynamaya başladık ekip olarak. Baktık çok iyi oynuyoruz, güçlü oynuyoruz. Dedik bir klan ismi oluşturalım, şöyle bir şey yapalım, ne yapalım işte kaos ne demek? Kaos harabe, işte ortalığı harabeye veren, çok iyi oynayanlar, güzel bir anlamı olur dedik. Globalde oynuyoruz, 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 oynuyoruz. Ben artık Avrupa sıralamasında üçüncü sezonda ilk beşteydim. Bize yurt dışından teklif geldi. P U B G Mobile ilk resmi turnuvasını yapıyor o zaman. P U B G Mobile Star Challenge iki bin on sekiz. Katılır mısınız? İşte Avrupa sıralamasında ilk on. Hatta o da şu şekilde oldu. Eskiden Twitch'te yayın açan bir arkadaşımız vardı. O da Twitch'te P U B G Mobile yayınları yapıyorken Mitrain var. Mito gidiyor bizim arkadaşın yayınına. İşte beni P U B G Mobile davet etti. Katılmak ister misin diye ona teklif götürüyor. Şaşırıyor doğal olarak Mitrain gelmiş yayınına. Daha sonrasında ben de oyundayım. O aralar Instagram sayfası yönetiyorum. Instagram'ıma en iyi vuruşlarımı bir tane video şeklinde atıyorum oralara. Oyuna girdiğim zaman rahatsız etmeyin modunu alıyorum ki video bozulmasın diye. Bana mesajlar geliyor işte kanka katılacak mısın turnuvaya falan filan diye. Bana mesajlar gelmiyor. Bir saat içerisinde de Mito'nun bir arkadaş bulması gerekiyor ki uçak biletleri alınsın, bilet kesilsin bilmem ne. Oyundan çıktım.
Videoyu aldım. WhatsApp'a bir girdim. Neler neler dönmüş. Bana ulaşmaya çalışmışlar. O gece ağladım. Çok büyük bir şansım vardı. Dedim bu şansı kaçırdım. Ondan sonrasında o gece ağladıktan sonra da bir de ben yeni çipli kimlik kartıyla gidiliyor Ukrayna'ya. İşte bir vize gerektirmiyor. Bizim takım arkadaşlarımız arasında da yeni çipli kimlik kartı bende var. O da üniversite sınavı sayesinde. Daha sonrasında Hayro isimli arkadaşımız vardı oyunda tanıştığımız. Ona davet gönderilmiş. O da dedi ki bir kişi eksik benden, gelir misin? Dedim gelirim seve seve. Bir şansımı kaçırdım. Kısmet buymuş dedim. Kısmet demek ki o değilmiş. Tekrardan bir gün sonra yine kısmetim açıldı. Bu sefer gittim Ukrayna'ya. Avrupa şampiyonu oldum orada da. on bin dolar para ödülümüz vardı. Kazandık. Babamlar o zaman şey diyor. Üniversiteni oku, bir şey yap, işte oyun seni kurtarmaz, şöyle yapmaz, böyle yapmaz. Turnuva para muhabbeti atıyorum dört ay sonra beş ay sonra falan yatırılıyor bu ücretler. Babam o zamana kadar şey diyor. Paranızın üstüne kondular, vermeyecekler. Ya dedim baba, Tencent dedim koskoca dünyanın en büyük dördüncü şirketi. Benim dedim on bin dolarıma kalmadı dedim ama para bana gelecek. Sonra o para geldi. Dedim ben bir bilgisayar sistemi kuracağım. İnsanlar çünkü telefondan nasıl oynadığımızı merak ediyorlar. Ben Instagram'a video atıyorum, güzel vuruşlar atıyorum. Bilgisayardan oynuyorsun. Telefondan böyle iyi oynayamazsın. Ya kardeşim gittim Avrupa şampiyonu, daha ne? Canlı yayın yapıldı. Toplam olaraktan iki, iki milyon kişi izledi. Daha nasıl bir kanıt olabilir ki? Telefondan oynuyorum ya. Daha sonrasında bizi globale çağırdılar. Avrupa şampiyonu oldum. Amerika şampiyonu, Amerika bölgesi, Afrika şampiyonu, Kore, Japonya şampiyonu. Hepsi Dubai'ye toplanıyor. Dubai'de global final yapılıyor artık. Orada on birinci sıra elde ettik. Sonra bir YouTube kanalı açtım. İşte Dubai'ye gittim, tabii ki de ne yapmam lazım? Vlog çekeyim. İnsanlar görsün orayı işte P U B G Mobile'de. Çok fazla kanal yoktu. Dedik biz de yapalım. Arkadaşlar hani telefondan oynadığıma inanmıyorsunuz. Gelin YouTube kanalına. Orada bir de handcam çekeyim. Yani telefonla elimde oynarken üstten bir kamera böyle çekecek orayı da. Ulan baktılar harbiden telefondan oynuyorum. İyi de oynadığımı da görüyorlar. Benim zaten YouTube'a asıl başlama sebebim insanlar. İnsanlar bana o yorumları yaptığı için ben YouTube'a başladım. Baktılar harbiden telefondan oynuyorum. Bu sefer destek yağmaya başladı. Zaten Avrupa şampiyonu olmuşuz. Gururumuzsunuz, şöylesiniz, böylesiniz falan. Bizim de göğsümüz kabardı böyle. Uf, ulan falan filan muhabbeti olduk böyle kendi içimizde. Söz konusu orada bir Türk bayrağı dalgalandırmak olduğu için öyle çok da fazla kötü yorum gelmedi. Bir iki geldi. Ben daha şöyleyim, ben daha böyleyim. Açsaydın YouTube kanalı ve bana niye yorum yapıyorsun öyle? Ben sanki şey demişim. Arkadaşlar en iyisi benim, haberiniz olsun demişim. Yayınlarda yaptığımız mizahlar oluyor. Doch diye YouTube'da bir oyuncu var diyorum. Çok takdir ediyorum kendisini. Çok iyi oynuyor ya. Dünyanın en iyi oyuncusu bana göre falan diyorum. Mizah yapıyorum kendi çapımda. Anlamıyorlar. Benim için en iyi oyuncu şu. Ben böyle bir iddia atmadım zaten ortaya. Ben en iyi oyuncu değilim. Benden daha iyi oynayan ve bilinmeyen kat ve kat daha fazla oyuncu vardır. Şu anda iki nokta iki milyona doğru yaklaşıyoruz kanal abone sayısı olarak da. Ben şu anda iyi oyunculuğumla değil de daha çok eğlenceli, işte mizahlarımı anlayan insanlara hitap etmek istiyorum. Türkiye'de yaşamak gerçekten çok stresli. Niye günün stresini benden? Ben sana ne yaptım ya? Ben oyunumu oynuyordum. Ben telefonu açtım, oyun oynuyorum. Bana niye bunun stresini atıyorsun? Eskiden olumsuz yorumları çok kafaya takardım. Abone sayım azken. Kendimi ona göre şey yapmak istiyorum. Mesela eleştiriye açık bir insanım ama eleştirinin de belirli bir boyutu vardır. Hani şu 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 yönünü sevmiyorum kardeşim yazarsın. Sen şöylesin, sen böylesin, şunu yapmaman lazımdı falan değil. Beni insan gibi eleştir.
Kendime dikkat edeyim. Bana gelen en saçma linç de şuydu. Gerçi bir kişi yazmıştı da o yorumu. O yorumdan sonra videoların altındaki yorumları kafaya takmamaya başladım, kötü yorumları. Tatile gideceğim. üç günde bir video attığım dönemler iki yüz üç yüz bin takipçiyim oralar. yedi tane video çekmişim. Videoları o zaman editörüm yok. Videonun editini ben yapıyorum. Kapak fotoğrafını ben yapıyorum. Başlığını, açıklama kısmını, etiketlerini, her şeyini ben hallediyorum. Tatile gideceğim. yirmi bir gün boyunca bütün kanalda her şey hazır olması lazım. üç günde bir otomatik kendiliğinden ben tatildeyken video girecek. Gözümün altı mosmor olmuş video editlemekten ve uykusuzluktan. Çocuklarınıza bu adamı izletmeyin. Bakın madde bağımlısı, gözünün altından belli. Uykusuz kaldığın zaman gözün şişer. Elini bir yere pat çarparsın, kolun şişer. Sonra dedim ki kendi içimden, ulan ben ne dersem nasıl kendine göre çevirirse. Yayınlarda da çok kullandığım bir söz var. Ben pizza değilim ya da ben para değilim. Herkesi mutlu edemem. Yaşı küçük, on yaşında. İşte dikkat çekeyim. Benim yorumum okusun. Benim yorumum nasıl okur? Küfür edeyim. Belki bir şey yapar. Hop gidiyorsun. Çocuk on bir yaşında. Abi çıkıyor mesela. Çocuk olduğu için bir şey yapamıyorum. Tazminat davası açsam babası belki çocuğuna bir şey yapacak, kızacak, bağıracak ya da işte zarar verecek şimdi Türkiye şartına göre. Şu anda burada olmamın sebebi bile aslında benim YouTube kanalımın bir gelişimi. Şu anda otururken bana para geliyor mu? Evet, şu an videolarım izlenirken para geliyor şu anda. Sen videoyu çekmeyi bıraktıktan sonra herhangi bir gelir elde edemezsin. Canlı yayın yapmadıktan sonra bir gelir elde edemezsin. Bilgisayarın karşısında bende dört tane monitör var. Aldığım radyasyon seviyesi çok fazla. O da bir şey mi? E, zihin yorgunluğu denen de bir şey var. Oyun oynuyorum bugün arkadaşlar. Şöyle yapıyorum değil. Siz o videonun arka planını bilmiyorsunuz. Ben bir yerden editöre sesleniyorum. Diyorum ki Alihan şunu şöyle yapman lazım. Bunu böyle yapman lazım. Videonun kurguları. Hani bir video çekilebilmek için üç saat uğraşılıyor. Şimdi diyeceklerdir ki üç saatte bir şey mi? Millet işte şu kadar saat çalışıyor. O videodan önce kurgusal bir şeyler düşünüyorum. Ne gelebilir? Ne yapabiliriz? Kapak fotoğrafını nasıl yapmalıyız? Başlığı nasıl girmeliyiz? Şu an mesela yarın röportaj var. Mesela ben buraya gece beşte uyudum ve sabah sekizde buraya geldim. üç saatlik uykuyla geliyorum. Benim cumartesi pazarım yok. Benim bir tatil günüm yok. Ben Haziran ayında tatile çıktım. Tatile çıktığım zaman da canlı yayın platformunda yayın yap- yapmadım. Belirli bir sözleşmeye göre de belirli bir gün yayın yapmam lazım. Oradan kaybettiğim rakam, tatilde harcadığım paranın rakamı. Tatilde düşündüğüm şey şu. Tatilde ne videosu çekelim? Tatil vlogu çekelim, ev vlogu çekelim. Hala iş düşünüyorum. İnsan tatile gidince ne yapar? Oh be, biraz denize gireyim, yok kitap okuyayım, yok televizyon izleyeyim, yok biraz güneşleneyim. Bizim ekip şey tatile gittik. Kanka şu videoyu yapsak tatil videosu izlenir mi? Kanka sana da şu videoyu yapalım. Hop oraya da kamerayı kur, şunu yap bunu yap. Tatilde bile artık iş düşünüyorsun. Artık bir yerden sonra tamam, herkesin söylediği kazancı çok iyi. Allah'a şükür kazancı çok iyi. Orasına bir şey diyemem. Ama bu işin de bir de vergi tarafı var. Atıyorum normal bir dükkanın bir vergisi vardır. Ondan daha fazla biz vergi veriyoruz. Bizim aldığımız şeylerin hepsi bir vergi zaten. Bir şey alıyoruz, aman vergiden kısalım. Aman şöyle olsun böyle olsun. yüz bin lira. E gitti, bunun yarısı yok. Bu iş yaparak para kazanabilirsiniz. Şimdi yüz bin lira elimizde temel bir para olsun.
Yarısı vergi. Kaldı elli. Video editörü kurgusu ayrı para. Aylık kira ayrı. Eve verdiğin aidat ayrı. Araba aldım. Takside ayrı. E, para nerede kalmadı? Ben ne yaptım? Atıyorum cebime kaldı on lira. on lirayla ne yapıyorum? Oyuna yeni bir içerik geliyor. Ne yapmam lazım? Para yatırıp kutu açılımı yapmam lazım. Bir kutu geldiği zaman iki bin lira yatırıyorsun. sekiz lira. Her haftada bir tane geliyor. dört defadan çarp iki bin lirayı. sekiz bin lira. iki bin lira kaldı. Allah'tan bizi canlı yayın platformları kurtarıyor. Oranın da ayrı bir şeyi var. Oranın da vergisi ödeniyor. Bir ayda ben doksan saat canlı yayın açmak zorundayım. yirmi iki gün canlı yayın açmak zorundayım. sekiz gün tatil yapabiliyorum. Ama ben orada da tatile gittiğim zaman bile şey düşünüyorum. Ayın birinde döneceğiz burada. Şu videoyu yapalım. Şurada yeni bir içerik geliyor ayın ikisinde. Tamam, onu ondan sonraki gün hallederiz. İnsanlar parasını biriktirir, yıl sonu tatile gider. Böyle tamam paramı atıyorum on bin lira para biriktirmişim, bir tatile gideyim de para harcayayım der. Ben tatile gidiyorum. Tamam, biriktirdiğim parayla değil ama. Toplam gelirim yüz bin lira olduğunu varsayıyoruz yine. Şimdi ben ne yaptım? Yayın açmadım. Hadi yayından mesela ne, ne kadar diyeyim? Yayından mesela yetmiş bin lira diyeyim. YouTube'dan da otuz bin lira diyelim. Yayın açmadım. Gitti yetmiş bin lira. YouTube'a video atılmaya devam ediyor. O otuz benim cepte kalsın. Ben tatilde ne kadar harcadığımı söylemiştim. altmış beş lira gibi civarında on günlük bir para harcadım. Canlı yayın açmadığım için benim gelirimin yüzde yetmişi gitti. Bir ayda yirmi iki gün ben yayın açayım. O yirmi iki günde sekiz gün yayın açmam hakkım var ya. O sekizi birleştirip öbür ayda sekizi birleştirirsem on altı gün. Ölüm döşeğinde olayım. Yayın açmazsam para alamam. Çünkü bizim çalıştığımız yer Çin ve Çin hukukuna göre de Çin'in çalışma prensibi de çok sert. Bir şeyi on dakika geç bırak, diplomatik sorun çıkıyor. doksan saat yayın yapmam lazım. seksen dokuz saat yaptım. Paranı vermez. Bir sonraki ay doksan bir saat yaparsan alırsın, iki ay maaşını da alırsın diye mesela. Bana şu an en çok gelir getiren, sabit getiren yer canlı yayın platformu. Platform bağışın yüzde altmış altısını kendi alıyor. Çünkü diyor ki platform, ben zaten sana maaş veriyorum. Para aldığımız zaman da hani ne kadar adı altında bağış da olsa, ben bu yayıncıyı seviyorum, para veriyorum dese de şimdi yüzde altmış altısını Nimo T V alıyor. yüzde altmış altının da yüzde ellisini de devlet alıyor. Para çektiğimiz platform da ayrı bir kesinti yapıyor. Boşaldı, gitti. Aslında bağış bana çok fazla bir etki yaratmıyor. Çünkü çoğu kesintiye gidiyor. Ben şu an tabletten oynuyorum. Yani telefondan oynuyorum diyelim. Mobil cihazlardan oynuyorum. Ama böyle telefondan oynamak birazcık sıkıntı. Şöyle oynaman gerekiyor. Ve bu bel, aa hep böyle. Şu bel. O çok sıkıntı. Bazen şey oluyorum. Ya bugün yayın yapayım ama belim çok ağrıyor. Ve boyun sürekli böyle. Şu boynu benim yaptığım iki ayda bir yirmi dört saatlik bizim canlı yayınlarımız var. Yeni sezon sıfırlanıyor oyunda. Sezon sıfırlandığı zaman yirmi dört saatte biz Avrupa birincisi olmaya çalışıyoruz. Bunu iki sezondur yapıyorum. İki sezonda da benden alabilen olmadı. yirmi dört saat boyunca boyun böyle, bel, bel de böyle. Şunu bir düşün yani. Belin ağrıyor bir yerden sonra. Bazen canlı yayında şey yapıyorum. Arkadaşlar şu belim çok ağrıyor. Arkama yaslanıp oyun oynamak istiyorum. Klavyeyi, mouse'u alıyorum şöyle. Rahat rahat oynuyorum. yirmi dört saat boyunca böyle klavyeyle mouse'la oyun oynayabilirim. E ben fıtık olabilirim.
Boynum tutulabilir, bir ağrı geçirebilirim. E bizim Cihan abi var. Ellerinde bir rahatsızlık oldu. Parmaklarda. Parmak erimesi büyük ihtimalle. Ameliyat olacak. E bunların bu sıkıntısı da var. Her işin bir zorluğu var. Bu işin de zorluğu bu. E-spor tarafını ben komple saldım. Avrupa şampiyonu olduktan sonra zirvede bırakmak istedim aslında. Benim mizacıma uygun olaraktan ben e-sporcu olamam. Ben o kadar konsantrasyonu yüksek bir insan değilim. Benim konsantrasyonum hemen dağılır. Canlı yayınlarımda eğlenebilmeyi, canlı yayınlarımda insanlarla birlikte gülüp insanlarla sohbet edebilmeyi daha çok seviyorum. İnsanlar da çok şey yapıyor. Şimdi kendini bizim yerimize hiç koymuyorlar. Uzaktan çok yorum yapıyorlar. Bize hiç bakmıyor ki, bizim yazdıklarımızı okumuyor ki. Şimdi ben telefonumda, tabletime, telefonuma bakıyorum. Senin yazdığın oradaki yazıyı nasıl göreyim? Yayında var on bin kişi. Hadi oyuna odaklanmadım, chat'e baktım, öldüm. Öldükten sonra da ha oynayamıyor ki. Sen şöyle oynuyorsun, böyle oynuyorsun falan filan. Ya tamam ben öyle oynuyorum ya. Kanka en iyisi sensin ya. Ben seni tutuyorum ya. Gelecek planım kanalı bu şekilde devam ettirebilmek. P U B G Mobile'ın direnebildiği yere kadar. Hani oyun vardır, modası geçer biter yani. P U B G Mobile için onu söyleyemeyeceğim. Önümüzdeki bir iki sene daha böyle gideceğini düşünüyorum P U B G Mobile furyasının. Daha sonrasında Enes Batur'un yaptığı gibi aslında hani sürekli bir oyun videosu paylaşıp daha sonrasında vloga döndü komple. Benim hala üstümde garip bir utangaçlık var. Mesela siz iki yabancı olun, bir restoranda oturalım. Sadece iki kişi olsun restoranda. Siz yabancısınız. Ben de arkadaşımla birlikte oturayım. Asla telefonumla böyle fotoğraf çekinemem. Benim hala dışarıda bir utangaçlığım var. Garsona verirsin, bizi bir çeker misin derler ya. Yani böyle olurum, böyle kasıntı olurum. Hani herkes bize bakıyor. Mesela yeni video yayınlandı. Mesela atıyorum yukarı kaydırın diye story atacağım. Telefonu böyle arkadaşlar yeni videomuz yayında yapamam. Şöyle bir tane fotoğraf çekinirim. Konuşamam da. Çünkü yanımda tanımadığım insanlar var. Hani otururken şöyle oturayım, böyle otururum. Böyle kendimi gösterecek şekilde oturmam. Garip, benim de böyle bir şeyim var. Yani yapım gereği bende de böyle. YouTube'a girecek gençlere ne öneriyorum? Lütfen yorumlarda bin takipçim var, bin iki yapar mıyız lütfen? Allah'ını seven beni takip etsin yazmasınlar. Onların hiçbir etkisi yok. Yapabildiğiniz videoları, çekebildiğiniz en iyi kalitedeki videoları çekin. Şimdi maddiyat genişledi. Daha iyi, daha kaliteli videolar çekebilmek için en iyi mikrofonu aldım. En iyi kamerayı aldım. Elimden gelebildiğince en iyisini yapmaya çalıştım. Daha güzel şeyler olsun diye bir sürü şeyler yaptım. İlk turnuvadan kazandığım parayla gittim bilgisayar sistemi kurdum. İlk başlayacak olanlara tavsiyem çat diye YouTube'dan başlamasınlar. Şu anda gelişmekte olan TikTok platformunda ilk videolarınızı TikTok'ta gönderin. Çünkü TikTok, ben aşağıya kaydırdım. Senin videon direkt karşıma geldi, direkt bir görüntülenme. Belki benden bir takipçi bile kazanmış olabilirsin yani. İlk videoları TikTok'a, TikTok'tan sonra YouTube'a yönlendirme yapmanız sizin için daha iyi olacaktır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sabaha karşı sekizde de uyuduğum oluyor, dokuzda da uyuduğum oluyor. Öğlen iki üç gibi kalkıyorum. ikide üçte bilgisayarın başına geçiyorum. Klasik YouTube'da diğer P U B G Mobile YouTuber'ları ne paylaşmış? Bakıyorum böyle, videoyu inceliyorum, editlere bakıyorum ki kurgusal olarak Alihan bak bunu burada kullanabiliriz diyebileyim diye. Arada bir açıyorum Valorant oynuyorum. Yemek söylüyorum. Ya da bak bakıyorum böyle, lan ben bir yemek yapayım diyorum mesela. Üşenmediğim bir şeye denk geliyor. Bu arada bu çok nadir yaşanan bir şeydir. Ben üşendiğim için yemek yemeyen bir insanım. Ben yatağımda yatıyorum. Karnım kazındı. Bir yandan da uykum da var. Yemek yemem lazım. Karnım gurulduyor. Yemek yapmak istemiyorum. Yemek söyleyeyim bari. Şimdi yemek söylersem yatağımla kapıdaki mesafe Yürüyerek on saniye. Güvenlik arıyor. İşte doğal olarak siparişiniz geldi. Tamam, alabilirsiniz içeri. En üst kattayım. Böyle bekliyorum. O üşengeçlikte aç karnına uyuyayım. Uyanınca geçmiş olur zaten karnımın açlığı diyorum ve uyuyorum. Benim üşengeçliğim had safhada. Yaptığım işte iki hafta video atmayayım, insanlar seni unutur. Harbi takipçilerin unutmaz ama seni. YouTube'un algoritması vardır. YouTube algoritması, sen iki hafta video atma. Der ki bu adam çalışmayı bıraktı. Ben onun yerine bunu önereceğim video der. Senin videolarını önermez, senin videolarını da izlenmez. Benim mesleğim sabah sekiz akşam beş olmayabilir memurlar gibi. Ya da işte atıyorum sabah sekiz gece on ikide olmayabilir ama benim işim yedi gün yirmi dört saat sürekli devam ediyor.